iki bin yirmi üç yılının kahve özeti olan videosunda şunları söylemiştim. Peki iki bin yirmi dört yılında ne hedefliyorum? Bence geçtiğimiz seneki hedefler güzel. Bir Japonya seyahati yapmaya çalışacağım. Tim Wendelboe'ya da gitmek istiyorum. O hala geçerli. Onlara sadece bir hedef ekleyeceğim. Hedefin ne olduğundan şimdi bahsetmeyeceğim ama bir özel bir proje diyeyim. Zaten gerçekleştiği zaman da onu paylaşacağım sizlerle. iki bin yirmi dört yılı ile ilgili hedeflerimden ikisini aslında geçtiğimiz haftalarda tamamladım diyebilirim. Tim Wendelboe kısmını tamamladım ama projeyle ilgili olan kısımda en azından projede kullanacağım ekipmanı aldım. Geri kalan kısmı kolay kısım, zor kısmı bu tabi tartışmaya açık ama en azından artık bu proje için ekipman var. Bu arada bir süredir ara vermiştim paylaşım yapmaya hem burada hem de Instagram'da. Çok sağ olun. Çok fazla mesaj geldi. İyi misin? Her şey yolunda mı şeklinde. Çok iyiyim. Hiçbir problem yok. Bu verdiğim ara aslında isteyerek verdiğim bir araydı. Bu süre içerisinde hem aslında düşüncelerimi toparladım hem de ne yapmak istiyorum kısmında biraz daha net oldum. Bir de sosyal medya kullanımı benim için aslında zor. Çünkü insanları sürekli bir mücadele içerisinde görmek beni rahatsız edebiliyor. Bu mücadele nasıl hem dikkat çekmekle ilgili bir efor olabilir veya işte en güzel şunu ben yapıyorum gibi bir efor olabilir. Hatta kendimi o pozisyonda düşünmek daha da rahatsız edici oluyor benim için. Arada bir bölge var bence. Hem paylaşım yaptığın hem de mücadele etmediğin. Ben de hem orada kalmaya çalışıyorum hem de o tipte insanları aslında takip etmeye çalışıyorum. Bir de bu dönemde biraz daha hızlı tüketimden de açıkçası uzaklaşmaya çalıştım. Mesela işte Mubi'de daha tüketimi kolay olmayan, daha fazla efor ve dikkatinizi isteyen ana akımın yanında bağımsız yapımları da aslında izlemeye daha çok vakit ayırmaya başladım. Bunları seyrederken de aslında şunu fark ettim. Evet, daha zevk alarak seyrettiğim yapımlarla kıyasladığımda onlarla ilgili aklımda hiçbir şey kalmadı. Benim düşünsel olarak bir yere dokunmadığını ama bu seyrettiklerimin gerçekten bende izler bıraktığını ve daha kalıcı olduğunu fark ettim. Buna benzer bir aslında değişimi fiziksel tarafta da yaşadım. Normalde ben yaklaşık on altı senedir koşuyorum. Kilometremin yüksek olduğu zamanlar da vardı, düşük olduğu zamanlar da vardı. Bu ara ama daha sakin ve daha uzun, daha kilometremi artıracak bir şekle aslında evrildi. Bunu yaparken de normalde üşeniyordum. İşte dağda sevdiğim koşu rotaları vardı. Arada gittiğim ama işte arabayla bir yarım saat gidiyorsunuz, yarım saat geliyorsunuz. Ona artık üşenmemeye başladım. Çünkü orada yaşadığım hissiyat gerçekten bambaşka. Evet, daha fazla efor sarf ediyor muyum? Emek sarf ediyor muyum? Evet, ama sonuçta süreçten daha zevk alan biri haline geldiğini söyleyebilirim. Aslında bu projeyle tam olarak amaçladığım da bu. Normalde işte güzel kahve alıp içmek çok ciddi bir efor istemiyor. Ben biraz daha efor sarf edeceğim aslında bir yolu seçiyorum burada. Neden sonuç ilişkisini kuracağım. Biraz daha zihnimin içinde olacağı. Bazen düşüp bazen kalkacağım. Hatta sizlerin de desteğiyle sonuçlarında da iyi bir amaca hizmet edecek bir yere gidecek bu proje. Şimdi detaylarını vermeyeyim ama ticari bir amacı olmayacağını baştan söyleyeyim. Ama aynı anda olması zor olan iki şart sağlanıyor bence. Hem süreç zevkli hem sonuçlar zevkli. İkisi de bu projeyle bence olacak. Dediğim gibi bunun detaylarını zaten önümüzdeki haftalarda konuşuruz. Sonuçta bu kavuracağım kahveler bir şekilde sizlerle buluşacak. Ama nasıl kısmına şimdi girmeyeyim. Oslo kısmına geri dönersek eğer Tim Wendelboe benim gitmek istediğim kahveciler arasında ilk sıradaydı. Bu nitelikli kahve belasına bulaştığımdan beri yaklaşık işte yedi sekiz senedir listemde olan bir yerde. Hatta inat ve ısrarla şimdiye kadar ne bir Tim Wendelboe kahvesi aldım ne de içtim. Çünkü ilk kupayı kendi yerinde içeceğim diye kendime onu bir şart haline getirmiştim. O şartı da sağladım. Oslo'daki kahvecilerdeki bence genel durum burada da var. Normalde Oslo pahalı bir şehir olarak geçiyor. Pahalı da. Kuzeye gittikçe çünkü zaten fiyatlar da artıyor. Ama kahve anlamında ben pahalı olmadığını rahatlıkla söyleyeyim. Genelde içtiğim manuel demleme olan kahveler elli beş, altmış, altmış beş Norveç kronu seviyesinde. Kronda üç nokta iki ile çarptığımız zaman T L karşılığını bulabiliyoruz. Yani yaklaşık bardağı iki yüz lirayla içtiğim kahvelerin, yani yüz seksen lirayla iki yüz lira. Aynısı aslında çekirdekler için de geçerli. Çekirdeklerin fiyatları da yaklaşık iki yüz otuzla biraz daha işte böyle Geisha falan tarafına kayarsanız eğer üç yüz kron arasındaydı. altı yüz elli yedi yüz lirayla bin lira arasında olduğunu söyleyebilirim. En azından kahve fiyatı anlamında üzmediğini söyleyeyim. Tim Wendelboe'ya iki kere gittik. Hem e, hafta içi cuma günü hem de cumartesi günü, yani hafta sonundaki halinde görme şansım oldu. Biz hep açılış saatlerine yakın saatlerde gittik. Gittiğimizde hep sıra vardı. Bizden sonra o sıra daha da uzadı ve bizim gibi dışarıdan gelen yani turist de çok fazla vardı mekanda. Açık söyleyeyim, orada üç tane demleme kahve içildi. Kahvelerin hiçbiri öyle wow bir kahve kesinlikle değildi. Onu söyleyeyim. Ama zaten Tim Wendelboe'nun iddiası da ben bu işi olabildiğince transparan yapıp bunu kalite ve sürdürülebilirlik anlamında değerlendiriyor. O yüzden çalıştığı zaten çiftlikler de çok uzun süredir çalıştığı çiftlikler. Tim Wendelboe'dan üç tane kahve aldım. Caballero'nun bir Katui varyetesi olan bir Geisha varyetesi olan bunu açtım zaten. Bir de Echemo diye bir Etiyopya kahvesi. O kahve iş yerinde kaldı ki o kahveyi açıkçası çok da favorim olduğunu söyleyemem. Bunların arasında en iyi kahve Caballero'nun Geisha'sı. Kahvelerini orada bu arada Aeropress'le demliyorlar. Tam olarak Nordic. Hem dekorasyon hem tarz anlamında. Çalışanları çok düzgün, çok kibar. Servis anlamında kusursuza yakın olduğunu söyleyebilirim. Kahve sektörüne bu kadar katkı veren bir yerde bulunmak benim için çok güzel bir tecrübeydi. Çünkü bu Nordic tarzı roasting işini bu Solberg Hansen'le birlikte başlatan yerlerden biri Tim Wendelboe. Yani mihenk taşlarından biri. Zaten kendisi de eski barista dünya şampiyonlarından biri ve uzun süredir zaten bu mekan var. Bir de bence bu mekanla ilgili güzel bir nokta da şu. Kesinlikle ikinci mekanı açmıyor Tim Wendelboe. Bir tane mekan var. Çünkü bu sayıyı arttırırsam aynı kaliteyi sürdüremem gibi bir argümanı var. İstese orada üç tane dört tane mekan da açsa yine hepsinde sıra olur ama bunu yapmıyor. Bence bu da çok şık bir hareket. Sonrasında gittiğimiz yer Supreme. Supreme iki bin on beş Dünya Demleme Şampiyonu Odd Steiner mekanı. Bu mekanın Porsche ile birlikte bir tane dükkanı vardı. Yani hem Porsche'ler var hem de Supreme var şeklindeydi. Aker Brygge olarak adlandırılan popüler bölgesindeydi burası. Oradan da bir Etiyopya Kahvesi içmiştim. İçtiğim kahve güzeldi. O kahveyi aldım. Çok net, çok karakteristik bir Etiyopya'ydı. Gedeb bölgesinden bir kahve, Dima Dencha. Onun dışında üçüncü olarak gittiğimiz kahveci Solberg Hansen. Burası kökeni bin sekiz yüz yetmişlere dayanan bir yer. Ciddi bir çay seçkisi de var kahvenin yanında. Ve Nordik tipi kavurmanın çıktığı noktalardan bir tanesi Solberg Hansen. İlk olarak bir Costa Rica kahvesi içtim. Çok benim tarzım değildi. Orada konuştuktan sonra Bekele isimli bir Etiyopya çekirdeği aldım. O çekirdek ilk biten çekirdek o oldu. Onun da paketi iş yerinde. Güzel kahveydi. Tam karakteristik güzel bir Etiyopya'ydı. Oslo'da çok iyi bir kahve içmedim açıkçası ama içtiğim her şey ortalamanın üzerindeydi. Hatta havalimanında bile işte lounge'ın içinde normalde beş demleme kahve koyuyorlar. Ufacık denedim korkarak ve o seyahatin neredeyse en güzel kahvelerinden birini orada içtim. Yani Oslo'da nereye giderseniz gidin ortalamanın üzeri kahveyle karşılaşıyorsunuz. Bu hafta benden bu kadar. Önümüzdeki hafta kutuyla görüşürüz.